Bu soruda verilen karşılıklı konuşmada boşluğa gelebilecek ifadenin bulunması istenmiştir. Andy ve Tom arasında geçen konuşmada Andy boşluğun üstünde kahve içme ile ilgili bir makaleden bahsetmiş, kafeinin beyni veya ruh halini etkileyen bir uyuşturucu olduğunu ve Amerika'daki insanların yüzde doksanının her gün kahve tükettiğini ifade etmiştir. Boşluğun altında ise Andy, bu kişinin nasıl hissettiğini ve bazen nasıl davrandığını etkileyen bir uyuşturucudur. Bu uyuşturucu sadece içeceklerde değil, sakız ve waffle gibi yiyeceklerde de bulunabilir şeklinde bir açıklama yapmış ve kafeinin etkilerini ifade etmiştir. Boşluğun altında bu tarz bir açıklama yapıldığı için mantıken seçeneklerde açıklama isteyen bir seçeneğe ulaşılması gerekir. Seçenekler bu mantıkla incelenirse sadece C seçeneğinde beyni veya ruh halini etkileyen bir uyuşturucu, bu ne anlama geliyor şeklinde bizden açıklama isteyen bir soru ifadesi verilmiştir. Bu nedenle doğru yanıt C seçeneğidir.